Evet arkadaşlar, herkese merhaba. Part 3'ten merhaba. Şu an saat gece 03.03. Bu videoya şu an başladım. Neden bilmiyorum ama şu an başladım. Yani normalde sabah çekecektim. Ama dedim şu an bir çekesim geldi ve çekme kararı aldım. Part 3'e başlayacağım. Çok enerjik hissediyorum kendimi aslında ama uykum da geldi. Ama bu videoyu çekebileceğime inanıyorum. Kendime inancım tam. Bir de şöyle bir şey daha var. Burayı iyi dinleyin. Soru cevapların hepsi bitti mi bitmedi bilmiyorum ama mesajların yarısı yok. Tüm mesajları açmış olarak gözüküyor bende şu an bilgisayarımda. O yüzden şu an 17 tane soru bulabildim. Şimdi bu videoyu izleyenler ve cevaplamadığım olan varsa sorusunu Instagram'dan yazsın sorusunu. Ben sonraki videoya ekleyeceğim. Başlıyorum. Abi şimdi ayrıldıktan sonra benim tanıştırdığım kızla falan çıktı. Ayrıldıktan sonra seni tanıştırdığın kızla mı çıktı? O kızla umarım hala arkadaş değilsindir. Bayağı herkesle flörtleşti. 6 aylık bir ilişkiydi. Sonra ben affettim. Beni fake'imle aldattı. Hırsından yaptığını söyledi. Ya bu arkadaşlar, kızlar, bu fake hesapla birlikte olduğunuz insana yazacak kadar güvenmiyorsanız niye o kişiyle birliktesiniz? Yani sevgililiğin ilk kuralı zaten güven. Güven yoksa güvenmediğiniz adamla sevgili niye oluyorsunuz? Ben anlamadım. Bilmiyorum, bence sevgililik kavramını herkes çok yanlış biliyor. Yani fazla film dizi izlediğinizi düşünüyorum. Çünkü böyle bir şey değil. Zaten böyle bir şey yapacak kadar güvenmiyorsanız niye sevgili oluyorsunuz? Olmayın. Her neyse, hırsından yaptığını söyledi. Fake ile aldatmasını hırsından yapmış çocuk. Affettim. Ne yapayım şimdi, 2 yıldır falan hayatımda çıkartamıyorum. Ondan başkasını gözüm görmüyor. Sen kendini kaşımışsın bu arada. Zaten güvenmiyorsun. Çocuğu niye istiyorsun anlamadım. Yani niye bunu istiyorsun hala? Başkası mı yok etrafında? 6 aylık bir ilişki. 2 yıldan beri hala iletişimimiz devam ediyor. Başkasını gözüm görmüyor demişsin. Bağımlı gibiyim demişsin. Bu arada çok toksik. Yani ayrılır ayrılmaz seni tanıştırdığın kızla çıkıyor. Herkesle flörtleşiyor. Ama sen hala bağımlı olduğunu söylüyorsun. Bence senin canın bir tık kaos çekiyor ve kaosu bunda buluyorsun. Bana bir kitapla açıldım ama kitabı benden gönderdim. Böyle şeyler var mı hala? Ben bunları sadece filmlerde oluyor sanıyordum. Ona bir kitapla açıldım ama kitabı benim gönderdiğimi bilmiyordu. Altı çizili cümleler ve isim yazıyordu. Sadece sonraki gün kitabı yanına getirdi. Arkadaşlarıyla dalga geçtiler.
Ha, bu biraz üzücü olmuş. Daha farklı açılsaydım olur muydu sence? Dalga geçmesi çok koydu. Daha farklı açılsaydım ve zaten bakışıyorsanız falan flörtleşmişseniz daha önce olurdu. Arkadaşlar bu şiirsel açılımlar, mektup, şiir, kitap seven var mıdır? Erkeklerin arasında seven olduğunu sanmıyorum. Yani böyle şeylere sizin ilginiz varsa bile karşınızdaki, yani en azından Türkiye'de buna ilgisi olup da böyle açılmayı hoş bulacak insan varsa da Türkiye'de olduğunu sanmıyorum. Özellikle erkeklerde. Bunlar birazcık fazla Wattpad. Bir tık fazla Wattpad okumuşsun. Daha farklı açılsaydın ve senden hoşlanıyorduysa ya da beğeniyorduysa büyük ihtimal olurdu. Ama hala senin verdiğini bilmiyorsa başka bir şekilde tekrardan açılabilirsin. Senin kararın. Abi şimdi benden 9 yaş büyük biriyle konuşuyorum ve ben biraz küçüğüm. Benim için pek sorun yok. Onun için de aynı şekilde. Yaş senin için problem olur mu diye ama ileride daha iyi olur diye düşündüm. Birazcık ya, saçma yazmışsın ama. Ciddi düşünmüyormuş. Şu an Suriye'de askerlik yapıyor. Rütbeli, sence engelli mi yoksa bir şans versem olur mu, yürür mü? 9 yaş. Yani biriyle aranda 9 yaş varsa senin minimum senin minimum 22-23 yaşında olman lazım ki kendinden 9 yaş büyük biriyle çık. Yani 20 yaş altı bir insanın kendisinden 9 yaş büyük biriyle çıkmasına ben ee, okey olarak bakmıyorum şu anda. Ve asker olduğunu söyleyip ciddi olduğunu düşünmüyorsa onun amacı farklı. Engelli. Sevgilimle 7 aydır birlikteyiz. Yarı uzak mesafe, yarı birliktelik. Yarı birlikteydik. Bir sorun olduğunda küs uyumuyoruz. Artı uzak mesafeyi çok güzel idare ediyoruz. Ama ilişkimizin başından beri asıl tek sorunumuz var. O da benim arkadaşlarım. Sevgilimin etrafında tek bir dişi <laughs> sinek bile yok. O da benden öyle bir şey bekliyor. Saçma bir davranış, beklememesi lazım. Ben de onun rahatsız olmasını haklı bulduğum için bana bir katkısı olmayan iki arkadaşlığımı bitirdim. Yanlış bir davranış. Ama diğer 2-3 erkek arkadaşım benim çocukluktan beri arkadaşlarım. Ki onlarla sürekli mesajlaşma ve buluşma gibi bir şeyimiz yok. Çünkü hepimiz ünlüdeyiz. Üniversitede. Yaşadığımız şehre döndüğümüzde toplanıp buluşuyoruz falan demiş. Çart çurt çart çurt. Ee, şimdi yani sevgilin senin 7 aydan bir hayatında. Bunlar senin çocukluk arkadaşların ya da daha uzun arkadaşların. 7 aylık bir insan için bunları hayatından çıkartırsan zaten o ilişkin bittiğinde ne yapacaksın? Sonuçta evlenmemişsin. Yok. Yok. Bu yok. Biterse ne yapacaksın? Anlatsana birazcık. Yoruma yaz, tamam mı? 7 aylık bir insan için hayatından arkadaşlarını çıkarttıktan sonra 7 aylık insanla sen ayrıldıktan sonra ne yapacaksın? Kime dert yakacaksın? Saçma bir davranış, karşındakinin böyle bir şey istemesi onun çocuk olduğunu gösterir. Profil fotoğrafını incelemedim ama karşındaki insanın maksimum 20 yaşında olduğunu söyleyebilirim. Çok çocuk. 20 yaşından bile küçük olabilir. Çok aşırı çocukça. Yanlış bir davranış. Hiç okey bakmıyorum bu ilişkiye yani. Hiç okey bakmıyorum. Çok yanlış, toksik. Asla yürümeyecek bir ilişki bu profili. Asla yürümeyecek bir ilişki profili. Soğuk yapıyor, nedenini soruyorum. Farkında değildim falan. Özür diliyor. 2 gün iyi oluyor. Sonra yeniden yapıyor. Ayrıl diyorlar. Sence ayrıl kanka. Ayrıl. Sıcak soğuk yapıyor. Ayrıl. Asla sevmem. Şey sormak istiyorum. Benim biraz güven problemim var. Birisi beni gerçekten seviyor mu emin olabilir miyim? Birisi seni gerçekten seviyorsa sürekli merak eder, yanında olmak ister ve beraber vakit geçirmek ister. Ve sana küçük jestler yapar. Küçük ama saçma jestler. Bunları yapıyorsa senin emin olabilirsin. Abi eski sevgilim, 4 yılda tanışıyoruz. Tartışmadan dolayı haksızım yazmış. Beni her yerden engelledi. 2 ay sonra hiçbir şey olmamış gibi yazdı. Takipleşiyoruz. Soğuk sıcak yapıyor. Ne yapmam lazım? Ya tartışmadan dolayı seni her yerden engelliyorsa yürümez. Bu engel olayını ben doğru bakmıyorum. E, ilişkide olan bir insan engellenmemeli. Sen sevgilini engelleyemezsin, sevgilin de seni engelleyemez. Engellerse profil fotoğrafı var ya, gider. Profil fotoğrafı benim gider yani. Bir daha da geri gelmez. Engellemek dünyanın en büyük red flag'idir arkadaşlar. Haberiniz olsun. Kaç yaşındasın? 15 yaşında mısın? Engelle. 4 yıldan beri tanıştığın birini kavga ettik diye engelliyorsan sen safkan bir... Biriyle görüşmeye başlıyorum. Her şey güzel gidiyor. İşte yatağımız güzel, dışarıdaki sohbetimiz güzel ama bir anda kesiliyor. Neden? Bunun da bir neden aramana gerek yok. Yani herkes, önüne çıkan herkesle güzel vakit geçirdiğin insanla sevgili olamazsın. İlerleyemez. Her şeyde bir neden aramana gerek yok. Bazen sadece olmaz yani, anladın mı? Olmaz. Doğru insan çıkmamıştır. 8 yıl önce bir ilişkim vardı. 4 sene önce ben ayrıldım can sıkıntısından. E sen şu anın haksızsın zaten. O günden beri arkadaşız ama hala seviyorum. Tabii ben arkadaş olarak bakmıyorum ama beyefendi de değil, boş değil, flörtleşiyor benimle. En son dedim ki ya git ya gel, kal. Kafamı karıştırıyorsun. Ne gidiyor ne tekrar denemek istiyor. Tekrar denemek istememesi normal. Sen can sıkıntısından ayrıldıysan sen de niye tekrar denesin? 4 senedir ikimizin de sevgilisi olmadı, not düşeyim.
Kendi hayatınızı bu duruma nasıl getiriyorsunuz fark ettiniz mi? Çoğu insanın yazdığı mesajların sebebi yine kendinizsiniz arkadaşlar. Dış faktörle hiç asla alakası yok. Karşınızdaki insanla asla alakası yok. Kendiniz yapıyorsunuz. Kendinizi bir bok çukurun içine sokuyorsunuz. Sonra çıkmaya çalışıyorsunuz. İlk başta sokmayın. Sen canın sıkıldı diye niye engelledin? Aman ayrıldın. Şimdi o canı istemediği için sen tekrar birlikte olmak istemiyor. Bu kadar basit. Can istemiyor. Çok kafa yorma. Abi çok iyi gidiyorduk. İlk kendisi yürüdü. Akşam gayet güzel konuştuk. Sabah engellemiş. Çocuk Eskişehirli. Sence neden engelledi? Sen sadece normal konuştu. Vakit geçirdiği herhangi bir insandın. Büyük ihtimal eksinden birisi döndü. Ekslerinden ya da eksi direkt döndü ve engelledi. Çünkü şöyle bir şey var arkadaşlar. Biriyle yeni konuşuyorsanız ve flörtleşiyorsanız ama o kişi yeni bir sevgili yaptıysa ya da yeni bir flört yaptıysa ve o flörtle buluşmaya gittiyse sizi engellemez. Siz cepte durursunuz ama bir anda engellerse büyük ihtimal bir sevgili yapmıştır ve ciddi bir sevgilidir. %80 ihtimalle eksi dönmüştür. Aklınızda olsun. Sevdiğim adam bana karşı bir şeyler hissediyor, anlıyorum ama aşırı derecede yavaş ilerliyor. Maksimum sarılıyor, korkuyorum bilmiyorum. Daha önce birinin evine gittiğimde sadece konuşup gülerek bir gece geçirmemiştim. Tuhaf geliyor. Sence neden böyle? Evlen. Evlen kanka. Evlen, dümdüz evlen. Senin yanlış düşünmeni sağlayacak hiçbir şey yapmıyor. Her şeyden kaçınıyor ki sen yanlış düşünme. Kaybetme korkusu. Sarılmaktan korkmuyor. Kaybetme korkusundan korkuyor. Evlen. Abi bir çocuk vardı. Bir ay peşimden koştu. İlk aylar çok iyiydik. Sonra soğuk yapmaya başladı. Bir gün önce özür diledi. Ertesi gün sabah istemiyorum seni bitti dedi. Terk etti. Bak mesela az önce sorunun çok benzer, anladın mı? Terk etti neden? Hatta önceki 3 soruyu birleştirirsek bunun cevabına ulaşırız. Ee, başkasını bulmuştur. O sırada başkasını bulmuştur. Yazdı konuştu tek insan sen değilsindir. Bir anda engellemez yoksa. Seni istemiyorum yazmaz. Senden daha iyi olduğunu düşündüğü birini bulmuştur kendince. İlişkimiz sanal ilişki bizimki. Birbirimizi çok seviyorduk ama ben psikolojik sorunlarım vardı. Onunla fazla konuşmamaya başladım ve bir süre sonra beni engelledi. Ama engellemeden önce bana ev adresini vermişti. Oraya gitmeli miyim, gitmemeli miyim? Gitmemelisin.
Hoş bir şeylerle karşılaşacağını düşünmüyorum. Platoniğim var, ona açılmak istiyorum ama açılmaya korkuyorum çünkü aynı ortamlarda değiliz. Sence ne yapmalıyım? Platoniğim varsa ve açılmayı düşünüyorsan ama bundan çok korkuyorsan büyük ihtimal platoniğinin senden hoşlanmadığının farkındasındır ve açılmak istemiyorsundur. Yani bir insan bu kadar platoniksen ve aynı şehirdeyseniz ama açılmaktan fesfenasal korkuyorsan büyük ihtimal seni sevmediğini ya da senden hoşlanmadığını ya da sana karşı platonik olmadığını içten içe farkındasındır. Ve o cevabı duymak istemiyorsundur. Ben seni arkadaş olarak görüyorum. Allah aşkına beğendiğimiz kişi story'mizi <laughs> beğenince ne yapıyoruz? Öne çıkanları beğensem bu ne hız, çok meyvesisin olacak gibi hissediyorum. Beğendiğiniz kişi story'nizi beğeniyorsa ne yapıyorsunuz biliyor musunuz arkadaşlar? Reels atıyorsunuz. Reels. Sadece Reels. Hiçbir şey yazmıyorsunuz. Reels atıyorsun. Git Reels at. Başka hiçbir şey yazma. Ama attığın Reels onun mizah seviyesine uygun bir Reels olsun. Bir tane Reels at. Hiç önemli değil. Güzel ama güzel ve mantıklı bir Reels at. İlişki Reels'i sakın atma. Komik bir tane Reels at. Onun da komik bulacağı bir Reels at. Güven bana. Aşkım vardı. Birbirimizi dünyaları yaşatırdık. Sonrasında anlaşmazlıklar ve kıskançlıklar aşırıya kaçmaya başladı. Ve ortak ayrılma kararı aldık. Üzerinden bu kadar zaman geçmiş olmasının da hakkı olarak ikimizin de hayatına farklı insanlar girdi çıktı. Yaklaşık 5 aydır ona karşı aşırı özlem duymaya başladım. Fakat kendisinin sevgilisi var. Buna nasıl bir çözüm bulabiliriz? <laughs> Ayırırız kanka yazmış sonuna. Bir anda ona çok özlem duymaya başlamışsan bir anda ama büyük ihtimal bir tık hayal kurmaya başlamışsındır. Bugün konuşamıyorum. Gece saat 3 olduğu için olabilir bu arada ama büyük ihtimal ona özlem duymaya başlamışsındır. Özlem duymaya başlamışsındır diyorum. Onunla birlikte yapmak istediğin şeylerin hayalini kurmaya başlamışsındır ya da şöyle olsa ayrılmasaydık ne olurdu gibi hayaller kurmaya başlarsan özlemeye de başlarsın. Hayal kurma. Bir yıldır çıkıyoruz ve bir yılın max 5-6 ayı beraberdik. Sürekli ayrıl barış. Çok aşığız. Evet bayağı aşık mısınız gerçekten? Gördüğüm en efsanevi aşık. Bir ay olacak yakında, bir daha da ayrılmayacağız diyoruz. Ha, daha bir ay olmuş bir de. Ha, ilk aylardan ayrılıp barışmaya başlıyorsunuz. Senin daha çok yolun var. Sana cevap bile vermeyeceğim. Senin yaşın bence küçük bayağı. Senin bayağı yolun var. Yani böyle bir şey yazdıysan. Oo, senin daha çok yolun var. Birazcık daha mantıklı soru sormaya başladığında sana cevap vereceğim.
He, bir dakika. Bir yıldır çıkıyoruz demiş. Bir yılın max 5-6 ayı beraberdik demiş. Sürekli ayrıl barış ama çok aşığız birbirimize demiş. Çok aşık olduğun, ol, çok aşıksınız, ayrılıp nasıl konuşmadan durabiliyorsunuz? Birbirinize aşıksınız, nasıl konuşmadan durabiliyorsunuz da ayrılıyorsunuz? Kendinizi kandırmayın. İkimiz de eminsek ya da ileride sıkıntı çıkarır mı durum? Evet, çıkarır. Son ayrıldığımızda bu durumdan sıkıldığımız için ayrıldık. Son ayrıldığınızda bu durumdan sıkıldığımız için ayrıldık. Bir daha da barışmayalım dedik ama olmuyor bence. Ruhi sence. Siz de <clears throat> Neyse. Dene kanka. Dene. Devam et. Olur bence. Evlilik görüyorum. Kesinlikle devam. Asla bırakma işini. Evlilik gördüm ben bu işte. Kesinlikle ileride asla sıkıntı çıkarmaz bu durum. Hem daha bir yıl olmuşken. Pardon, bir yılın 5-6 ayı doğru düzgün ilişkiyken asla sıkıntı çıkarmaz. Devam et. Neyse, bugün bu kadar soru bulabildim. Yayının başında, yayının başında diyorum. Videonun başında dediğim gibi arkadaşlar, sorularını cevaplamadığım insanlar tekrardan mesaj atsınlar. Ve atmamışlar da atsın. Part 3 izlediğiniz için teşekkür ederim. Normalde Part 3 ve Part 4'ü birlikte atacaktım. Ama Part 4'lük mesaj bulamadım. Bilmiyorum. Yanlışlıkla mesaj kutumu silmiş olabilirim ama şu an hep zaten Part 1 ve 2 eklediğim mesajlar. Evet, 600 tane mesaj vardı bu arada. 600 tane istek gözüküyordu ama şu an mesajları bulamadım arkadaşlar DM'de. O yüzden izleyenler ve cevaplamadığım insanlar tekrardan mesaj atarsa sevinirim. Part 3 izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki partta videoda ya da farklı bir videoda, aklımda başka birkaç içerik var. Onlarda görüşürüz. Abone olmayı ve videoyu beğenmeyi de unutmayın.